Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün sizlere Nad Al Sheba Villa projesini tanıtacağız. Villa projesi Meraas firmasının yapmış olduğu bir proje. Meraas firması da Dubai'de devletin kendisi, yani direkt devletten alım yapmış olacaksınız eğer buradaki villalarla ilgilenirseniz. Hemen kısaca şöyle bir videoyu gösterelim. Site çok büyük bir site. Bu da sadece bir parçası. Bu site etap etap satışa açılıyor. Şu an beşinci etap ve altıncı etaptan villa almamız mümkün. Bu iki etap satışta açık ve şu bölge komple satıldı. Şu köşe bölge. Burada altı ve yedi odalı villalar var. Bu villaların metrekareleri yedi yüz ile dokuz yüz metrekare arasında değişiyor. Fiyatları da on yedi milyon dirhem ile yirmi iki milyon dirhem arasında değişiyor. iki bin yirmi yedinin üçüncü çeyreğinde teslim olacak bir proje. Ödeme planı yüzde seksene yüzde yirmi, yüzde seksen inşaat bitene kadar, yüzde yirmi inşaat tesliminde. yüzde sekseni nasıl ödüyoruz? yüzde yirmi peşinatımızı veriyoruz. Daha sonrasında altı ayda bir yüzde on ödemelerle direkt, e, Meraas firmasının hesaplarına, devletin zaten kendi firması, direkt devletten almış oluyorsunuz. Bu projenin özelliği tamamen yeşil alan ve çok fazla yeşil alanların bulunması ve şu köşesinde okulu var. Şu alanda kendi içinde uluslararası okulu var. Aynı zamanda kliniği var, süpermarketi var. Ee, dışarıya ihtiyaç duymayacağınız bir proje ve projenin ortasında şu alanı görebiliyorsunuz. Buradan başlıyor, sonuna kadar gidiyor. Bu alan tamamen park alanı. Orada koşu bantları, dışarıda yapacağınız tüm aktiviteler var ve tüm etaplar bu parkla bağlantılı. Bu projeden yer almak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.